Bu anne gözyaşını minik kuzusu için döküyor.
Ölü de görsek her zaman mezarında ağlarız.
Bu küçücük çocuklar da kardeşleri için. Onlar ağlıyor, yürekler dağlanıyor. Küçük Nehir'den 6 gündür haber yok. Van'ın Gürpınar ilçesinin 40 Geçit mahallesinde 6 gün önce kaybolan 4 yaşındaki Nehir Aslan'ı arama çalışmaları sabahın erken saatlerinden itibaren yeniden başladı. Ama ne bulan var ne gören. Sanki yer yarıldı içine girdi güzel gözlü Nehir.
Sakıncası yok değil mi? Yok yok. Şey yapsa açtırmayalım.
Herkes seferber oldu Nehir için. Ya ölüsü ya dirisi. Artık acılı aile de buna hazır. Yeter ki bir mezarı olsun diyorlar, gözyaşı döküyorlar.
Artık ölüsüne de razıyım. Her gün mezarının başında ağlarım.
6 gündür mahalle ve çevresinde arama yapan asker, AFAD, UMKE ekipleri ve korucular bugün sabahın erken saatlerinde yeniden çalışmalara başladı. İlk olarak köydeki kullanılmayan ahırlar ve tandır evlerine yeniden giren ekipler tandırların içini de kontrol etti. Ot yığınlarının arasına da baktı.
Yakıyorlar.
Ama yok. Küçük Nehir hala yok.
Ölü de görsek her zaman mezarında ağlarız.